Sabah saat beş buçuk, hava hala karanlık, şehir uyuyor. Dışarıda bir sessizlik var ama o sessizlik durağanlıktan değil, derinlikten geliyor. İşte tam o anda herkes uyurken sen uyanıksan hayatın sana sunduğu gizli bir kapıyı aralamışsın demektir. Bugün sana bir alışkanlıktan değil, bir hayat felsefesinden bahsedeceğim. Sabah erken uyanmak. Ama sadece uyanmak değil, kalkmak, kendine dönmek, hayatın direksiyonuna oturmak. Çünkü erken kalkan insanlar sadece gün ışığını daha fazla görmez. Aynı zamanda kendini daha net görür ve bu fark zamanla her şeyi değiştirir. Erken kalkmak, sessizliğin gücüyle tanışmak. Sabahın erken saatlerinde bir şey olur. Hava henüz tam aydınlanmamışken telefonlar suskun, trafik yok, bildirimler yok, insanlar yok. Sadece senle düşüncelerin varsın. İşte o an modern dünyanın gürültüsünden uzak ilk dakikalar. Kendinle gerçek anlamda baş başa kalabildiğin nadir anlardır. Bu sessizlikte alınan kararlar daha nettir. Bu sessizlikte okunan kitap daha çok içine işler. Bu saatlerde yazılanlar, çizilenler, planlananlar başka bir yerden gelir. Sabah erken saat zihnin günün en duru, en sakin halindeyken sana sunulan altın bir fırsattır. Gün doğmadan alınan karar, gün batmadan meyvesini verir. Erken kalkanlar günü kazanır, diğerleri zamanla yarışır. Geç kalkmak hayatı hep yakalamaya çalışmak gibidir. Bir şeylere yetişmek, geç kalmak, acele etmek ama erken kalktığında gün sana aittir. Zaman senin kontrolündedir. Sabahın ilk saatlerinde iki üç saatlik üretken bir alan yaratabilirsin. Spor yaparsın, günlük yazarsın, kitap okursun, hedeflerini belirlersin, sessizce çayını kahveni içer ve sadece düşünürsün. Ve bu sabah pratiği gün boyunca zihnin daha açık, enerjinin daha yüksek, kararları daha güçlü olmasını sağlar. Erken kalkan insan sadece sabahı değil, bütün günü kazanır. Başkaları uyurken üreten insan sessizce öne geçer. Dışarıdan bakıldığında fark edilmez belki ama erken uyanan insanlar sessiz sedasız fark yaratır. Çünkü onlar kalabalık hareket etmeden harekete geçmiştir. O insanlar her gün bir adım atmıştır. Bu küçük adımlar bir ay sonra, bir yıl sonra birikince geride kalanlar sadece şunu der: O nasıl bu kadar gelişti? Oysa cevap çok nettir. Ben uyurken o uyanıktı. Başarılı girişimcilerin, sanatçıların, sporcuların, yazarların çoğunun ortak bir alışkanlığı vardır. Erken kalkmak. Çünkü üretmek isteyen insan önce kendine zaman ayırmalıdır. Ve gün içinde en temiz zaman sabah.
Sabah rutinleri beyni yeniler. Sabah erken kalkmak sadece üretkenlik için değil, aynı zamanda zihinsel sağlık için de çok güçlü bir alışkanlıktır. Sabah saatlerinde yapılan meditasyon, nefes egzersizi, doğa yürüyüşü, sessiz bir kahvaltı, doğa ya da şükür anları beyni yeniden başlatma, reset etkisi yapar. Günün daha ilk saatinde stres hormonun düşük olur. Bu da zihnin daha yaratıcı, daha çözüm odaklı ve daha olumlu kalmasına yardım eder. Sabah rutini olan insanlar daha az kaygılı, daha az dağınık, daha az tükenmiş hisseder. Disiplin, erken kalkmak karakter inşasıdır. Sabah erken kalkmak kolay bir iş değildir. Yatak sıcaktır, göz kapakların ağırdır ve beyin sana binlerce bahane sunar. Bugünlük geç kalk, zaten çok işin var, yorgunsun, dinlen. Ama sen o sesi susturup kalkarsan işte o an kendine küçük bir zafer kazandırırsın. Her sabah bu zaferi tekrarlamak seni günün diğer anlarında da daha disiplinli yapar. Bu bir karakter meselesidir. Disiplinli insan özgürdür. Çünkü dış etkenlere göre değil, kendi kararlarına göre yaşar. Kalkmayı seçer, yaşamayı da seçer. Vücut saatini doğaya uyumlamak. Biyolojik olarak da sabah erken kalkmak vücudun doğal ritmine uygundur. Gün doğarken uyanmak serotonin seviyeni arttırır. Bu da mutluluğu ve dengeyi tetikler. Erken kalkan insanlar güneş ışığını daha fazla alır. Uyku kalitesi artar, akşamları daha kolay uyur. Hormonal dengeleri daha sağlıklı olur. Vücut doğayı taklit eder, güneşle uyanmak doğayla uyum içinde yaşamaktır. Bahaneler en büyük engel. Ben gece daha üretkenim. Sabah erken kalkamıyorum, yapamıyorum, denedim. Evet, çoğu insan bunu der. Ama bu cümlelerin ardından yatan şey çoğu zaman gerçek değil, dirençtir. Çünkü alışkanlıklar değiştirilebilir. Bir hafta zordur, iki hafta zordur, sıkıcıdır. Ama yirmi bir gün sonra o sabahlar seni yeniden şekillendirir. Bu bir sabah insanı olmak meselesi değil. Bu kim olmak istediğine göre gününü nasıl kurduğunu ilgili bir mesele. Şimdi sabah erken kalkmayı bir başarı rutini, bir verimlilik hamlesi ya da disiplin alışkanlığı olarak düşünmekten bir adım öteye geçelim. Bir soru soralım. Gerçekten neden uyanmak istiyoruz? Sadece güne daha çok iş sığdırmak için mi? Daha çok kitap okumak, daha çok mail cevaplamak, daha çok çalışmak için mi? Ya da belki de mesele şu. Uyanmak istiyoruz çünkü yıllardır bir uyuşlukla yaşıyoruz. Yorgun, kırgın, dağılmış ama en önemlisi de kendi hayatına yabancılaşmış bir halde. Erken kalkmak bu yabancılaşmaya karşı küçük ama radikal bir başlangıçtır.
Çünkü sabah erken kalkmak sadece fiziksel bir eylem değil, ruhsal bir niyettir. O saatte kalktığında hayat sana sessizce şunu fısıldar. Bugün de senin elinde, bugün de yön değiştirebilirsin, bugün de yeniden başlamak mümkün. Ve sen bu mesajı sadece güne erken başlarken alırsın. Sabah insan ruhunun uyanma anıdır. Çünkü sabah saatlerinde insan yalnızdır ama yalnızlıktan korkmaz. Kendini daha çok duyarsın. Kendi iç sesin dış seslerin üzerindedir. O yüzden birçok insan sabahları kendini daha yaratıcı, daha duygusal, hatta bazen daha kırılgan hisseder. Bu kırılganlık zayıflık değil, gerçeklikle temastır. İşte bu temasta insan ne yapması gerektiğini değil, kim olduğunu hatırlar. Sabah erken kalkmak dış dünya başlamadan önce iç dünyaya dönmektir. Kendini toparlamaktır. Sessizce dua etmektir belki. Ya da sadece hiçbir şey yapmadan gökyüzünü izlemektir. Çünkü hayat sadece yapmakla değil, olmakla da güzelleşir. Sabah seni zorla uyandırmaz. Sabah sana bağırmaz. Sabah seni manipüle etmez. Sabah sadece bir davet sunar. Kendinle yüzleşmeye hazır mısın? Ve belki de sabah erken kalkmanın en büyük faydası da budur. Kendine dürüst olmayı öğren. Çünkü o saatlerde maskeler yoktur. Ne performans var ne rol yapma ihtiyacı. Sadece sen varsın ve senin olduğun haline yeterli olup olmadığına yüzleşmen gerekir. Sabah döngüleri kırma zamanıdır. Hayatımız bazen bir döngüye sıkışır. Hep aynı günleri yaşarız, sadece takvim değişir. Ve bu döngüleri en çok ne kırar biliyor musun? Bir sabah kararı. Bugün erken kalkacağım, bugün kendime döneceğim, bugün şikayet etmeyeceğim, bugün yeni bir adım atacağım. Bu kararlar basit gibi görünür ama ruhunu içeriden sarar. Çünkü bu kararlar seni harekete geçirir ve harekete geçen insan artık hayattan şikayet etmez. Hayatı dönüştürmeye başlar. Kimi sabah kalkar meditasyon yapar, kimi kalkar dua eder, kimi kalkar sadece sessizce oturur, düşünür. Ama her biri kendince bir şifa yolculuğuna başlar. Çünkü sabah insanın ruhunu temizleme vaktidir. Dünkü öfkeni, kırgınlığını, belirsizliklerini gözlerini açtığın ilk anda bırakabilirsin. Yeni bir gün sadece bir takvim sayfası değildir. Yeni bir gün kendine verdiğin yeni bir söz olabilir. Ve bu sözü en içten, en samimi haline yalnızca sabah verebilirsin. Belki sabah erken kalkmak seni zengin yapmaz, sana bir ödül de vermez. Ama çok daha derin bir şey yapar. Seni kendine yaklaştırır. Ve insan kendine yaklaştıkça hayattaki her şeyi daha berrak görmeye başlar. Ne istiyor, neden mutsuz, ne eksik, ne fazla. Tüm bu soruların cevapları güne başlarken içimizde gizlidir. Ama onları duymak için önce sessizleşmemiz gerekir. Ve sessizleşmenin en kutsal vakti sabahın ilk saatleridir. Bu sabah kendinle baş başa kalmak ister misin? Yarın sadece yirmi dakika erken uyan. Ne yapacağını düşünme. Sadece kalk. Sessizliği dinle, kendini dinle. Ve sonra sor. Bugün gerçekten nasıl yaşamak istiyorum? Çünkü hayat sabah başlar ve sen nasıl başlarsan öyle yaşarsın.
Son sözüme geliyorum. Sabah erken kalkmak seni büyüleyici bir hayata taşımaz. Ama her sabah seni kendine biraz daha yaklaştırır dediğim gibi. Hayatını başkalarının ritmine göre değil, kendi ritmine göre yaşa ve işte o zaman gerçek dönüşüm başlar. Bugün kararını ver dediğim gibi yirmi dakika boyunca sabah erken kalk ve sessizliği dinle. Sadece kendinle kal. Bakalım ne olacak? Çünkü hayat hep bir şeylere yetişmeye çalışarak değil, kendine yetiştiğinde güzelleşir. Eğer bu video sana ilham verdiyse yorumlara yaz. En erken kalktığın sabahı hatırlıyor musun? O gün nasıl geçmişti? Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Sabahları sessizce kazananlar hayatı gürültüsüzce değiştirir.